Tam gecenin saat dördü beşi falan, sabaha kadar video editlemişim. Yatağa böyle bir geçtim, kafamı koydum. Bir geleceği düşünüyordum, böyle bir kaygılandım, bir üzüntü içine girdim. Tam kendimi gerçekten kötü hissediyordum. O arkadaş, evet, şuraya yorumunu koyacağım. Abi sana güveniyorum, sen iyi yerlerde olacaksın diye bir yorum attı. Belki böyle yorumlar sizin için önemsiz olabilir ama benim için gerçekten çok önemli. Böyle yorumlar geldikçe gerçekten video çekesim geliyor. O yüzden teşekkür etmek istedim. Amerika videolarını izleyeceğiz. Reels videolarını. Güzel videoları arkadaşıma kaydettirdim. Ne var ben de bilmiyorum bu arada şu anda. Diyaloglar varsa hani ne kadar çevirebilirsem çevirmeye çalışacağım. İngilizcem o kadar da iyi değil ama elimizden geleni yapacağız. Bunu eminim ki birçoğunuz yaşamıştır. Tam böyle yemeğin hazırdır ya da gelmiştir sipariş verdiysen. Ama izleyecek bir şey bulamazsın. Bu doğru bir video. Bunu beğendim. Lan bu ne? Şu müziği duyunca aklıma bak Granny geliyor ya. Granny'e devam edeceğiz. Bitirmeyi planlıyorum. İnşallah oyunu birazcık öğrenebilirsem. Reels videosu göndermek bir meslek olsaydı mı? Oğlum bunu bizim ülkede de yapıyorlar bak. Bizden mi çalıyorsunuz? Biz çalmayız çünkü. Yapmayız. Bir şey okurken bir anda anlamayı unutuyor. Onu hani meal etmiş. Ben size çevireyim. Bende de çok yok ama çeviriyorum. Çok oluyor bana. Bu da oluyor. Abi bu videolar niye baklı ya? Burada da şey demek istiyor. Telefon olmadan önceki hayat. Ah ne güzel günlerdi ya. Tabi bizim böyle, bizde böyle değil. Bizde böyle değil. Bizim ülkede böyle değil. Böyle sancak yok. Ama telefon olmadan öncesi ah, ah. O güzel günleri hiç unutmuyorum. Şaka lan şaka, ben doğduğumdan beri telefon var.
A child who doesn't listen to his mother is a child who will fail in every aspect.
Bu da abi, bu da var bak. Bu da doğru bir video. Bunu bana annem yapıyordu. Annesine karşı gelen çocuk maymuna dönüştü falan. Onun videoları bu. Facebook post videoları. Aa, arkadaki tablo ne kadar güzel. Tablo değil gerçi, duvar halısı galiba. Bu bizde genelde tofaşçı abiler falan oluyor bu bizim ülkede. Yani aa, Wipeout değil mi lan bu? Oğlum çok seviyordum ben bunu küçükken ya. Harbiden de kolay gözüküyordu bu arada ama bak ben muhtemelen şöyle başlasam şuradan falan direkt lak diye düşerim, kaybederim. Vallahi evdekiler iyi beni atmıyor evden ya. Bazen çok bağırıyorum. Özellikle korku oyunu oynarken. İblis iki videosunu kesinlikle izleyin bak. Orada evden atılma riskliydi o bak. O kadar çok bağırmışım ki. Allah razı olsun. Evdekiler bir şey demedi. Oo, bu çok kötü. Böyle yumuşak bir şey yersin. Bir anda sert olan bir şey gelir, dişin kırılır gibi olur hani. Bu da yaşandı. Bunun da yaşadık abi, yaşadık. Bu ne oğlum? Aralara shitpost gibi bak sıkıştırmış ya. iki yüz milyona vurur muydun?
Oo, evin manzarası ne güzel lan. Bahçe mi? Oğlum, şu an ben video bende bitti mesela. Abi bu ne ya? Keşke böyle odam olsa var ya. Çok güzel duruyor ya. Aa! Aa! Abi Avustralya'nın en sevmediğim şeyi ya. Örümceklerden çok. Tukan abi yanlış anlama, seni çok seviyorum ama örümceklere şeyim var ya, fobim var galiba benim. Abi işte bak bu çok kötü ya. Bu çok kötü ya. Lan hayvana niye vurdun? Hayvan hayvan mı oluyor lan örümcek? Böcek mi oluyor, hayvan mı oluyor? Buraya ne yaptınız lan? Oo yedi. Midem bulandı. Aa bir dakika. Ben nasıl bu kurguyu yedim lan? Abi yaşlandık ya. Yo kurgu değil lan, adam bildiğin yemiş. Ben dedim herhalde hani böyle çekti sonra kapadı, temiz olanı aldı ağzına attı. Yine midem bulandı bak. Bunu okulda yaşadım ben ya. Sınıfta böyle en sessiz anda bir anda dırırırım diye çalmıştı. Bu neymiş? Oha çok iyi lan. Oğlum çok iyi.
My grandpa gave this to my dad when he passed. It's really dirty and I know it means a lot to him, so I'm gonna clean it for him. He's going to be so happy. It's so shiny. I did so good.
Aa, abi biri ona gerçeği söylemeli ya. Abi bu da doğru. Parlaklığı fullde olur. Göz kör edecek kadar. Her şey beyaz modda olur ve bir ton şey açık olur arkada. Abi örümcek çıkmasın ne olur. Ha koala. Koaladan bir şey olmaz. Örümcek çıkmasın da. Lan düşünsene okula gidiyorsun, bir anda seni kanguru kovalıyor. Aa örümcek. Aa geç bunu. Bu da oluyor. Bu, bu da güzel video. Bunu da beğendim. Abi cringe video yok mu ya? Oğlum nasıl aynı şeyleri yaşıyor olabiliriz ya? Sonuçta kültür farkı vesaire de var yani.
How's the food?
İlişkinin birinci haftası, yıllar sonrası videosu. İlişkinin birinci haftası. Allah arabaya bak. Abi boş ver kızı da arabaya bak.
So, how's the food taste?
Ağlamaktan kabaran kağıt. Bunu herkes bilmez. Bu arada bence ketçaplı on numara oluyor. Makarna ketçaplı mı yenir? Ketçapsız mı? Yoğurtlu mu? Mayonezli yiyen zaten yani ucubedir bence. Bu taharet musluğu mu bu arada? Bunun ne olduğunu hala bilmiyorum ben ya. Bu ne abi? Göt yıkama şey mi ya? İstediğim videoları bulamıyorum ya. Bu da çok yaşanıyor ya. Tam saçın böyle mükemmel oluyor. Kıyafeti giymemiş oluyorsun. Ve saçın bok gibi oluyor onu giydikten sonra. Bak ah. Düzelmiyor bir daha da.
Lan Nimeti ne yapıyorsun?
Guess who's here with the main dish? I can explain. No, wait, I can, I can explain. That was the main dish.
Güzel yapmış videoyu bu arada. Reklam. Oğlum çok iyi yapmış yalnız reklamı. Helal olsun lan. iki bin on. Evet iki bin on. Tamam. Abi sen bizim neler çektiğimizi biliyor musun he? Biliyor musun? Biliyor musun? Sakin olmalıyım. Sakin olmalıyım. Karpuza bal döktü. Oğlum hiç denemedim lan.
That actually sounds pretty good.
Bunu deneyen var mı bu arada?
I'm gonna have to try this.
Hepsini mi yedi o? Yeşil kabuğuyla yedi.
I'm sorry, did you?
Ne yapıyor ya? Bu abi hep böyle videolar mı çekiyor? Oğlum ne yapıyorsun yeme? bir milyondan fazla beğeni almış. Bu adam Türkiye'de olsa var ya. Yani yiyeceği lincin haddi hesabı yok bak. Bakayım başka ne videolar çekmiş. Oğlum ne yapıyor? Hep böyle mi çekmiş bu? Var güzel mi yapıyor lan? Dur bakayım izleyelim. Güzel bir şey çıkacak gibi, hadi bakalım. Oğlum iyi oldu lan. Keşke normal bir şekilde yapaydı ama işte. Yıkılacak deme. Kesin yıkılacak.
A few minutes later.
Oğlum ben yirmi dakikadır aynı videoyu izliyorum lan, başa sarıyormuş. Hayır abi yaşlanmış olamam. Hayır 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 hayır. Hiç hoş değil abi ya böyle şakalar. Hiç hoş değil.
Stop opening your pizza like this.
Pizzayı böyle açan varsa çıksın gitsin bu videodan abi. Oğlum pizzayı böyle açan yoktur.
Head, open it like this.
Sağ ol abla, böyle açacağım bundan sonra. O neydi? Göt müydü o? Oğlum bu ne? He, he. Onu bir kere yerler hocam. Yemezler onu bir daha. Ben bu adamı biliyorum bak, çok sinir bozucu şeyler yapıyor. Abi seni uyarıyorum. Seni uyarıyorum. Yapma. Bak yapacak. Hoşumuza gitmeyen bir şey yapacak. Ben biliyorum abi, bu adamın videolarını gördüm.
You having a good day?
Bak.
Yeah?
Bak. Aa, pizza öyle yenmez. Bak.
Hey, you having a good day?
Bak bir tane daha videosu var bu adamın bak.
Yeah?
Tersten yiyecek değil mi? Seni Allah kahretmesin. Hala bandırıyor bir de bak. <laughs> Videolar istediğimiz bokluk klasmanına geliyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama. bir, iki, üç, dört. bir. Lan oğlum nasıl oluyor lan, bir dakika. Beynim yandı, sağ ol abi ya. Aynısını yapmayı biliyorum. Bekleyin. Bak şimdi aldık. Kalemi koyduk. Bunu da koyduk. Sanırım bu böyle değildi ya. Başka kalemim yok. Deneyemeyeceğim bir daha. Tükenmezde de yapabiliriz bence. Şimdi kalem böyle. Koyuyoruz. Koyduk. Bunu da böyle koyduk. Şöyle yaptık. Gözüktü oradan. Allah kahretmesin. Nasıl yaptığını göster bana. He. Oo, bir dakika buldum. Bak şimdi. Koyduk. Kalem. Yapamıyorum. Allah kahretmesin. Ben denemeyeceğim bunu bir de. mister Beast evleniyormuş bu arada. Abi bu adam mutlu olmayı hak ediyor ya. Her zaman insanları mutlu etti. Birazcık da kendi mutlu olmasın mı? Hadi bakalım, son videolar bunlar. Tamam. Bardağı aldık. Alüminyum. Tamam. Sardık altına. iPhone, bir tane iPhone'a ihtiyacımız yok. O yok bizde, yapamayız. Tamam. Sonra oğlum inşallah güzel bir şey çıkar. O kadar bekledik bak. Hoparlör mü yapacak? Yo. Ne? Bu doğru mu? Bir dakika, nasıl olabilir ya? Bu neymiş abi? Oğlum videolar çok mantıklılaşmaya başladı bak. Hoşuma gitmedi bu yay.
What the?
Oha.
Those magic sticks that went crazy viral. Fire in the hole! Woo!
Oğlum düşsen cebine falan koyun. Cebinde falan açılsa yani hiç düşünmek bile istemiyorum bak. Neyse, bu kadar video yeter. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoda bir kalemden olduk. Yani zararını çalıştık bugün. Birazcık da mental sağlığım gitmiş olabilir. O yüzden bu videoya toplamda kırk beğeni de başka bir reaction tepki videosu gelecek. Hadi bay bay.